Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Brawl Ayberk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta hileli kulüpleri göstereceğim arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kulübümüz 10 kişi arkadaşlar. 90.226 kupa arkadaşlar. Hadi onu bir 100.000 katılın arkadaşlar. Katılanlar başkan yardımcısı olacaktır. Katılın ve bu kulübe 100.000 kupayı yapalım rahat arkadaşlar. Şimdi ben video duracağım hileli. Bu arkadaşlar bu arada bu hileli kulüplerin bende kodu var arkadaşlar. Ben şimdi kulüp arama yerine yazacağım. Siz de bakabilirsiniz. Videoyu durduruyorum. Sizler birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben o kulüplerin kodunu yazacaktım ama olmadı arkadaşlar. Yani kulüp etiketini hepsi geçersiz diyor. Kulüp bulunamadı diyor. Ama ben size iki tane hileli kulüp göstereceğim arkadaşlar. Ve ilk bu gördüğünüz gibi bu Band of Brothers denen tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Maverick diye bir adam arkadaşlar. Şimdi bu adamın profiline bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi adam 0 kupa Jessie'si var. Yani gördüğünüz gibi hiçbir maç yapmamış bile. Birinci deneyimde de 8. şey işte arkadaşlar Shelly'si 0 kupa, Jessie'si nasıl oluyor? O çok değişik bir şey arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçelim. Hemen buradan çıkıyoruz ve arkadaşlar şu ikincisi bu da arkadaşlar hileli. İşte kulüp etikini de göstereyim. Buradan daha rahat bulabilirsiniz ama yine bunu yazarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi buna bir kez tıklıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın Dynamike'ı var. Şeriti var. İstatistiklerine bakalım. Gördüğünüz gibi adam hiçbir maç yapmamış diye gözüküyor arkadaşlar. Ve daha çok peki yorumlara yazarsanız arkadaşlar ben daha çok bulma ihtimalim olur. Ben bu kadar buldum. Şuna bakın, belki bu da hilelidir. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Adam arkadaşlar 133 kupa ve gördüğünüz gibi Bull var. Ondan sonra arkadaşlar Brock var. İkisi nasıl oluyor bilmiyorum. İstatistiklere baktığımıza göre 133 kupa arkadaşlar. Şimdi şunlara bakalım, belki buluruz. Buna bakalım. Yok, bu değilmiş.
150 kupa bakalım. Hile var mı? 46 kupa yok arkadaşlar. Daha yok belki. Bilmiyorum ama 700, buna bir bakalım. Arkadaşlar evet, bir tane daha bulduk. Adam 777 kupa. Brock nasıl oluyor? Hem Piper'da Spike olabilir. Ya para yatırmıştır ya da karakter çıkmıştır. Satın almıştır dükkanda. İki Spike'da Piper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir var. Buna bakalım 24 kupa olana. Ha, bu normal, tamam. 352 kupa olan da arkadaşlar. Yuh, 300 kupada 11 karakter ne kardeşim? Yani gördüğünüz gibi Brock var, Jesse var. Ne abi, ne yapıyorsunuz? Hile bunlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hile yapıyor insanlar. Yani bayağı bir var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tarası var 500 kupada. Brock var. Yani bayağı bir hile kulüp var. Ben bunu size gösteririm ama arkadaşlar video çok uzun olur. Bir şuna daha bakalım. Bir tane daha vardı, onu da gösteririm. 133 kupa Jessie'si var arkadaşlar. Brock var. Hep Brock oluyor zaten. Ve arkadaşlar bir tane daha bakalım mı? Bu 418 kupa olana da bakalım. Adam 418 kupa. Tamam, normal. Bunda bir sıkıntı yok. Şuna bakalım. Bu kesin öyledir. Arkadaşlar bu da öyle. Gördüğünüz gibi adam 131 kupa. Jessie'si var. Ondan sonra Brock da var. Yani iyidir ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar nasıl bu hileyi yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Siz de yorumlarda destek olabilirsiniz. Siz de yazabilirsiniz. İşte şu şu kulüp, bunda hileli var. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan bir abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.